Gerze Anadolu İmam Hatip Lisesi. İnancı olmalı insanın. Başarıya ulaşmak için önce inanmalı. Hayaller kurmalı ve bu hayalleri gerçeğe dönüştürmek için cesaretle adım atmalı. Gerze Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak milli ve manevi duygulardan beslenen, bu inanca sahip çıkan, insanlığı çağın ötesine taşıyacak olan başarılı, donanımlı, inançlı, karakterli yeni nesiller yetiştiriyoruz. Sinop'un Şirin ilçesi Gerze'de 5000 metrekare alana sahip Gerze Anadolu İmam Hatip Lisesi, modern yöntemler ışığında oluşturulan 20'şer kişilik derslikleri, zengin kaynak içeriğine sahip öğrencilerimizin her an faydalanabilecekleri Z Kütüphanesi, 100 kişilik ve 500 kişilik modern konferans salonları, aynı zamanda 200 kişiye hizmet verebilen yatılı ve taşımalı öğrencilerimizin faydalandığı hijyenik yemekhanesi, öğrencilerimizin mesleki anlamda uygulama imkanı bulduğu 500 kişilik uygulama camii, 80 kişi kapasiteli erkek öğrenci ve 50 kişi kapasiteli kız öğrenci pansiyonuyla öğrencilerimize inandıkları hedefe ulaşmaları için tecrübeli idari kadrosu ve alanlarında uzman öğretmen kadrosu ile birlik ve beraberlik içinde en iyi şekilde eğitim öğretim hizmeti vermektedir. Okulumuzda normal müfredata ek olarak hafta içi ve hafta sonunda destekleme ve yetiştirme kurslarıyla, deneme sınavlarıyla ve rehberlik desteğiyle öğrencilerimiz üniversite sınavlarına hazırlanmaktadır.
Öğrencilerimiz akademik ve dini öğretimi bir arada alarak her alanda donanımlı bireyler olarak mezun olmaktadır. Mezun olan öğrencilerimiz üniversite sınavlarında hiçbir katsayı engeli olmadan tüm lise mezunları ile aynı şartlarda tercih yapmaktadır. Dini ve akademik öğretime devam etmek isteyen öğrencilerimiz ilahiyat fakültelerine gitmekte. Bunun dışındaki tüm bölümlerde işletme, hukuk, tıp, öğretmenlik gibi akademik öğretime devam edebilmektedirler. Sıra dışı bir lise hayatınız olsun istiyorsanız her gün farklı bir siz olarak uyanacağınız okulumuza sizleri bekliyoruz.
Mesleki tanıtım ve kariyer günleri ile öğrencilerimizi mesleğinde ön plana çıkmış şahsiyetler ile buluşturuyoruz. Üniversite tanıtım gezilerimiz ile öğrencilerimizin hedefledikleri bölümler hakkında bilgi sahibi olmasına imkan sağlıyoruz. Eğitim kalitesinin arttırılması için sadece akademik çalışmaların yeterli olmayacağı bilincinde olan okulumuz, öğrencilerimizin ilgi ve ihtiyaçlarına uygun etkinlikler yapmaktadır. Ayrıca okulumuza da tanınmış yazarlar çağırmakta, öğrencilerimiz ile yazarları buluşturmaktayız. Alanında tanınmış şahsiyetleri okulumuza davet ederek konferanslar düzenlemekteyiz. Ülkemizdeki değerleri tanımak adına tarihi ve kültürel geziler düzenlemekte, motivasyonu yüksek tutmak adına kahvaltı ve piknik etkinlikleri düzenlemekteyiz. Gerze Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak almış olduğumuz yerel ve ulusal dereceler ile çıkmış olduğumuz yolda emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Gerek okul içi, gerekse ilçe bazında düzenlediğimiz program ve etkinliklerle her zaman en güzelini yapma gayreti içerisindeyiz. Okulumuzu 400 ve üzeri TEOG puanıyla tercih edenlere lise ve üniversite öğretim hayatları boyunca burs veriyoruz. Okulumuzu liseye geçiş sınavlarında 450 puan ve üzeri puan alarak tercih eden öğrencilerimize öğrenim hayatları boyunca burs veriyoruz ve onları Umre'ye götürüyoruz.
Gerze Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni hem dini yönden bilgilenmek hem de akademik yönden donanımlı bir eğitim almak için tercih ettim. Bu okula geldikten sonra ne kadar doğru karar aldığımın farkına vardım.
Gerze Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne Türkeli'nden geldik ve yatılı olarak okul pansiyonunda kalıyoruz.
Okulun imkanları ve eğitim kalitesi bu okulu tercih etme sebebim oldu.
Gerze Anadolu İmam Hatip Liseli olmak bir ayrıcalıktır.
Yaşadığımız bu hayatın sonuna gelip arkamıza baktığımızda biriktirdiğimiz iyikiler keşkelere galip gelmeli ve İmam Hatipli olmanın kolay olduğunu, asıl zor olanın İmam Hatipli kalabilmek olduğunun bilinciyle Gerze Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oluyorum.
Severek ve isteyerek tercih ettiğim, mensubu olmaktan gurur duyduğum okulumdan gururla ve heyecanla mezun oluyorum. Okulumun gerek bilgi, gerekse görgü olarak bana çok şey kazandırdığının farkındayım.
Hem kariyer hem de karakter temelli eğitim anlayışıyla yoluna devam eden okulumuzda sizleri de aramızda görmek istiyoruz.